Hepinize merhabalar. Bir Ramazan ayındayız ve dolayısıyla belki hayatımızda ilk defa bir Ramazan ayını bu şekilde buruk geçirdik. Belki de ilk defa cumasız ve teravihsiz bir Ramazan ayını geçiriyoruz. Ramazan'ın son günlerindeyiz. Allah tuttuğumuz oruçları dergah-ı izzetinde kabul etsin. Ramazan deyince aklımıza ilk gelen ibadetlerden birisi de zekattır. Bu zekat meselesi Kur'an'da 35 yerde geçmektedir. Zekat ne demek? Zekat temizlemek, artmak ve bereket anlamına geliyor. Kişi zekatını vermesiyle bir nevi Cenab-ı Hakk'ın nezdinde mükafatı arttığından dolayı artmak, malı bereketlendiğinden dolayı bereket ve bununla birlikte malından ve servetinden fakirin hakkı çıktığı için de temizlemek anlamına geliyor. Bu zekat meselesi çok suistimal edilen ibadetlerden biridir. Peki kimler suistimal ediyor? Cenab-ı Hak Tevbe suresinin 34. ayeti kerimesinde müteyakkız yani uyanık olmamızı emrediyor. Kimlere karşı uyanık olacağız? Yahudi hahamları ve Hristiyan papazlarına karşı. Peki zekatla bunların ne alakası var? Ayet-i kerime aynen şöyle. O Yahudi hahamları veya Hristiyan papazları haksız yere halktan topladıkları paralarla Allah'ın nurunu söndürmeye ve insanları Allah'ın yolunda alıkoymaya çalışıyorlar şeklinde beyanı var. Hakikaten tarihe baktığımızda çoğu Yahudi alimi veya Hristiyan papazı hakikaten çoğu krallardan, çoğu zenginlerden daha ziyade servete sahip olmuşlardır. Peki bu serveti ne yapıyorlar? Allah'ın nurunu söndürmek için sarf ediyorlar. Mesela şu anda dünyada iki tane bağış yoluyla ayakta duran örgüt vardır. Bunlardan birisi UNESCO, diğeri ise Kızılhaç. Şu anda alem-i İslam'ın çeşitli yerleri işgal edilmiştir. İşte bu iki örgüt işgalden hemen sonra Müslümanlara iyi görünerek, onlara hoş amedi ederek, onlara yardım yaparak veyahut onların yaralarını sararak da misyonerlik faaliyetleri yapmaktadırlar. Çünkü Müslümanlar bunların bu halini görünce diyorlar ki, ya aslında biz Hristiyanları böyle bilmiyorduk. Bunlar çok iyi insanlarmış. Ve dolayısıyla bunlar şu ana kadar bize öcü gösterildi şeklinde bir algıyla din değiştiriyorlar. Nitekim 2002 yılında medyaya yansıdığı kadarıyla sadece Kazakistan'da 800 bin genç, bakın altını çiziyorum, 800 bin genç Hristiyan oldu.
Peki zekat meselesini nasıl suistimal ediyorlar? Dikkat edildiğinde yine Tevbe suresinin 60. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak 8 tayfeye zekatı vermemizi emrediyor. Kimdir bunlar diye hatırlayacak olursak, birincisi fakir, yani elinde malı olmayan Müslümandır. İkincisi miskin, yani geliri giderine kafi gelmeyen Müslümandır. Üçüncüsü yolcu, yani elindeki mal kendisini evine götürmeyen Müslümandır. Dördüncüsü amil, yani İslam devleti tarafından zekat toplamakla tavzif edilmiş, vazifelendirilmiş memurlardır. Beşincisi mukatep, yani efendisiyle anlaşan köle. Altıncısı müellefe-i lil kulub, yani kalpleri İslam'a ısındırmak için sarf edilen para. Yedincisi borçlu, yani helal yol ile borçlanmış Müslümanlar. Sekizincisi ise mücahidini fi sebilillah'tır. Yani Müslüman askerlerdir. Şimdi zekat Allah'ın hakkıdır. Allah her Müslümana 40 veriyorsa onun birini bana vereceksiniz. Ve benim istediğim insanlara taksim edeceksiniz diyor. Baktığımızda zekat nisap miktarı mala sahip her Müslüman için farzdır. Nisap miktarı ise ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi altın, diğeri gümüş. Yani bir insanın 90 gram altını varsa veyahut 594 gram gümüşü varsa ve bunlara, yani zaruri ihtiyacını çıkarttıktan sonra bunlara denk gelen bir parası varsa o kişinin üzerine zekat farzdır. Ama maalesef Müslümanlar zekat ibadetinin sadece ismini biliyor fakat kimlere gideceğini bilmiyor. Kimlere düştüğünü bilmiyor. Bu hususta Kur'an okumuyor, hadis okumuyor, fıkıh kitaplarına müracaat etmiyor. Kulaktan dolma bazı bilgilere müracaat ettiğinden ve günümüzde bazı alim dediğimiz insanlar ise bu konuyu suistimal ettiklerinden dolayı biraz önce dediğimiz gibi bu para dolaylı yollarla Yahudi hahamlarının ve Hristiyan papazlarının eline geçiyor. Şu anda Diyanet Camiası tarafından hatırlatılmayan, sümen altı edilen bir konu zekatın sadece altın üzerinden hesaplanması, gümüş üzerinden hesaplanmaması. Dediğimiz gibi bir insanın 594 gram gümüşü var ise, yani bu mala malik ise o zaman bu insana zekat düşer. Peki 594 gram gümüş ne kadar yapıyor? Bir Müslüman zaruri ihtiyaçlarını çıkarttıktan sonra yaklaşık 2000 lira gibi bir paraya malik ise bunun 40'ta birini, yani 50 lirasını ne yapacak? Zekat olarak verecek. Zekat Allah'ın hakkıdır.
Allah bu hakkını bizden istiyor ve belli kişilere, belli insanlara belli bir miktarda vermemizi emrediyor. Zekat meselesinde suistimal edilen diğer bir mesele ise maalesef Allah Habibine bile bu hususta söz hakkı vermediği halde hikmetinin muktezası gereği 8 tayfeyi bizzat kendisi tespit ettiği halde kafamıza göre şuraya zekat düşer, buraya zekat düşer, oraya zekat düşer diyoruz. Ve yine bir suistimal edilen bir mesele ise zekatımızı burs telakki edip öğrencilere veriyoruz. Öğrenciye zekat düşmez. Çünkü öğrenciyi okutmak, öğrenci ile geleceğimize hazırlamak ve bu hususta hem vatanımıza hem milletimize o öğrencileri hazır vaziyete getirmek devletin vazifesidir. Bunlar şeriatta farz-ı kifaye olarak tespit edilen amellerdir. Bununla birlikte Müslümanlara haşa ben burada öğrencilere burs vermeyin falan demiyorum. Malının kırkta birini zekat olarak vereceksin. Diğer kırkta birini ise veya farklı bir miktarını ise burs olarak öğrenciye ver. Sen niçin böyle Allah'ın hakkına göz dikiyorsun, kendi malında cimrilik yapıyorsun? Halbuki o mal Allah'ındır. Ve Allah hikmetinin muktezası gereği o 8 taifeyi ne yapıyor? Nazarımıza arz ediyor. Burada bir konuya değinmek istiyorum. Mesela geçenlerde zekat konusundan dolayı şahsımı arayan bazı insanları bazı iş adamlarına yönlendirdim. Bu hadiselerden bir tanesi Malatya'da gerçekleşti. Bunun gibi çok hadiseler var. Arkadaşım iş adamı yardım paketini, kolisini götürdüğünde evin hanımı diyor ki, ağabey diyor, bu kolinin içinde bozulacak herhangi bir şey var mı? Arkadaşım da hayrola diye cevap verince, eğer varsa sen onu al başkasına ver. Arkadaşım o kolinin içinde çikolata ve helva var diyor. O zaman sen onu al diyor, başkasına ver diyor. Niye diyor? Çünkü diyor benim evde diyor dolap yok diyor. İçeriye girdik diyor. İnanır mısınız diyor Murat Bey diyor. Beyaz eşya namına hiçbir şey yoktu. Ben diyor ondan sonra Ramazan paketi dağıtma işini bıraktım çünkü iştahım kaçtı. Düşünün. Cenab-ı Hak zenginle fakir arasında adeta bir kantara olan veya bir köprü olan, zenginin fakire merhametini, fakirin zengine hürmetini tesis eden Zekat müessesesiyle bu handikabı, bu illeti tedavi etmemizi bize emrederken biz ise maalesef UNESCO'ya bir vesileyle bağlanmış ve Kızılhaç'a bir vesileyle bağlanmış derneklere ve vakıflara zekatlarımızı vererekten hayatı felç ediyoruz. Mesela bugün vakıflara ve derneklere baktığımızda vakıflar ve dernekler kendi kasalarına paralarını muhafaza edemiyorlar. İlla bunu bankaya yatırmak zorundalar. Banka ise zekat yoluyla toplanan bu paraları maalesef fakir ve fukaraya faiz yoluyla satmaktadır. Yine bu Yahudi ve Hristiyan din adamları bu şekilde topladıkları paralarla Müslümanları Allah yolundan alıkoymaktadırlar. Toplum hayatını mahveden, fesada veren iki tane kelime vardır. Bunlardan birisi ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölsün bana ne? Diğeri ise sen çalış ben yiyeyim. Birinci handikabı kökünden kesen zekat müessesesidir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir. Emrinin muktezası gereği her bir Müslüman zekatını vererekten ne yapar? Bu noktada bu handikabı, bu illeti kurutmaya çalışır. Diğer bir konu ise sen çalış ben yiyeyim. Ne demek? Mesela kişinin 100 lirası varsa bunu banka vasıtasıyla fakire satıyor. 100 liraya banka 120 liraya 130 liraya satıyor. Ve dolayısıyla fakirin sırtından hem banka hem de o para sahibi ne yapıyor? İstifade ediyor. Halbuki hürmet riba yani faizin Kur'an'da yasak edilmesi eğer tatbik edilirse, bir devlet kanunu şeklinde getirilirse toplumu fesada veren, ayrıştıran bu yarada ne yapılır? Tedavi edilir. Amelimizde rıza ilahi olmalı. Ne demek? Bunun iki tane manası var. Birincisi, yaptığın amel hak için olmalı, halk için olmamalı. İkincisi, yapılan amel hakkın rızası dahilinde olmalı. Mesela abdestsiz namaz kılınmaz. Ama ben kıldım oldu diyorsan o zaman bu konuyu tartışmaya gerek yok. Mesela bu hususta bir hadis aklıma geldi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Cenab-ı Hak mahşerde ilk üç kişiyi diriltir. Bunlardan birisi zengindir. Diğeri hafızdır. Bir diğeri ise şehittir. Cenab-ı Hak şehide verdiği nimetleri hatırlatır. O ise hatırlar.
Ben sana bu kadar nimet verdim, benim için ne yaptın der. Şeyh de der ki, Ya Rabbi, senin için, e'la-i kelimetullah için gittim, savaştım, yara aldım ve şehit oldum. Cenab-ı Hak buyurur ki yalan söylüyorsun. Sen dedin ki insanlar desin ne kahraman bir insan. Bu isteğin de yerine getirildi. Melekler de bunu tekzip ettikten sonra atarlar cehenneme. İkincisi hafızdır. Cenab-ı Hak hafıza verdiği nimetleri hatırlatır. Hafız ise hatırlar. Ben sana bu kadar nimet verdim. Benim için ne yaptın der. Hafız da der ki ya Rabbi her yerde kelamını yücelttim. Yalan söylüyorsun. Sen dedin ki insanlar desin sesi ne güzel ve ne güzel Kur'an okuyor. Bu isteğin de yerine getirildi. Melekler de bunu tekzip ettikten sonra sürüklerler ve atarlar cehenneme. Üçüncüsü ise zengindir. Cenab-ı Hak zengine der ki ben sana bu kadar nimet verdim, benim için ne yaptın? Ya Rabbi der, fakir fukarayı doyurdum, sıla-i rahim yaptım, akraba ziyaret yaptım. Yalan söylüyorsun der. Sen dedin ki insanlar desin ne cömert bir insan. Bu isteğin de yerine getirildi. Melekler de bunu tekzip ettikten sonra sürüklerler ve bunu da cehenneme atarlar. Bir tane ağabeyimizin şöyle bir ifadesi var. Sıla-i rahim yaptığınızda kapının zilini burnunuzla çalın. Ne demek? Yani elleriniz dolu gidin. Eğer akrabanızın bir ihtiyacı varsa o ihtiyacı izah edin. Yoksa bir kap yiyeceği varsa onu yiyin anlamında değil. O sebepten zekat temizlik, temizlemek anlamına geldiğinden ötürü biz de zekatlarımızı verirken Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetmeliyiz ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu şekilde zekatımızı vermeliyiz. O mal Allah'ın hakkıdır. Aslında bütün mal Allah'ın hakkıdır. Fakat Cenab-ı Hak ben sana 40 mal veriyorsam o 40'ta bir benim malımdır ve senin yanında benim emanetimdir. O emaneti ise benim istediğim insanlara tek tek vereceksiniz. Ya tamamını o 8 taifeden birine versiniz veya 8 tane taifenin hepsine bir miktar dağıtabilirsiniz şeklinde emirleri vardır. Ama maalesef teessüf zekatımızı verdiğimiz halde bu hususta müdakkik olmadığımızdan, araştırmadığımızdan, tetkik etmediğimizden ötürü zekatımızı yanlış yerlere veriyoruz. Hatta ve hatta o zekatımız başta da ifade ettiğimiz gibi Hristiyan ve Yahudi din adamlarının ellerini bir vesileyle geçiyor ve bunlar ise alemde Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar.
Bir insan nasıl kılmadığı veya abdestsiz kıldığı namazı kaza etmek ile mükellef olduğu gibi şu 8 tayfenin haricinde herhangi bir yere zekatını veren tekrar zekatını vermek ile mükelleftir. Çünkü zekat emri onun üzerinden sakıt olmamıştır. İman zülcenaheyndir, yani iki kanatlıdır. Bu kanatlardan bir tanesi namazdır, diğeri ise zekattır. O sebepten ne olur bir fıkıh kitabı alalım veya hadislere müracaat edelim veyahut ana temel kitabımız olan Kur'an'a müracaat ederekten zekat meselesini iyice tetkik ettikten sonra zekatın asıl sahibi olan o 8 tayfeye verelim. Ve böylelikle şu zimmetten kurtulalım. Yoksa ahirette azabımız çok feci olur. Günümüzde karıştırılan diğer bir mesele ise zekat ile sadakadır. Zekat biraz önce de ifade ettiğimiz gibi ıstılahta belli bir maldan belli bir miktarda belirli kişilere temlik suretiyle verilen maldır. Belli bir maldan belli bir miktarda belirli kişilere temlik suretiyle verilen maldır. Ama bununla birlikte kişi zekat haricinde sadaka verebilir. Sadaka ise Allah için verilen maldır. Kişi hanımına sadaka verebilir, çocuğuna sadaka verebilir. Yani hanımına ve çocuğuna sadaka verir derken yanlış anlaşılmasın, bu benim <laughs> sadakamdır şeklinde değil. Yani hanımına bir Müslümanın evine götürdüğü poşet sadakadır. Çocuğuna verdiği harçlık sadakadır. Hanımına verdiği harçlık sadakadır. Komşusuna aldığı hediye sadakadır. Arkadaşına yaptığı iyilik sadakadır. Fakir fukaraya sarf ettiği mal sadakadır. Dolayısıyla sadaka biraz daha geniş bir şeydir, ibadettir. Mali bir ibadettir. Ama zekat meselesi, burası çok önemli. Belli bir maldan, belli bir miktarda belirli insanlara verilen miktardır. Temlik suretiyle verilen maldır. Bu iki meseleyi birbirine karıştırmamak lazım.